Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videoma hoş geldiniz. Bu aralar pek böyle ders videosu çekemedim. Çektiğim, yani YouTube'u çok boş bırakmak istemediğim için çektiğim o işte klip gibi <laughs> videolarda hani böyle 5 dakikada hemen çekip işte hazır işe gitmişim, hadi şurada da video çekeyim falan dediğim o şekilde yaptığım videolardı. Hep böyle iki araya bir dereye sıkıştırdım. Ders videosu için mesela kafamı toparlamam gerekiyor. Ne yapacağıma karar verip bir bakmam gerekiyor. Hani bir üflemem gerekiyor, bir denemem gerekiyor neymiş bu diye. O yüzden bir türlü yapamıyorum. <laughs> Şimdi bunu da çok isteyen bir arkadaşımız vardı. YouTube'dan yine arkadaşlarımızdan. Kendisi çok hayırlı bir evlat. Şu an annesi babası hasta ve onlar için koşturuyor. Acil şifalar dileyelim buradan ve bu şarkıda, bu ders videosu da ona gitsin. Moral olsun <laughs> öyle diyeyim. Gerçi kendisi zaten çok güzel ney üflüyor ve üfleyebildi. Ama belki eksik vardır diye ben tekrardan yapmak istedim. Biliyorum bazı arkadaşlar arabesk yaptığım için de kızıyorlar. Ben normalde arabeski hiç dinlemiyorum. Hiç bilmiyorum da. Bu Götür Beni Gittiğin Yere eseri istenmiş. Türk halkının böyle genlerinde var. Böyle bir arabesk <laughs> sevgisi var yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Ben hiç bilmiyorum. Aslında ilk defa üfledim şu anda, bir baktım. Sizler için göstereceğim. Şimdi bir kere böyle saz olarak girelim. Araname yapalım mesela. Ondan sonra yavaş yavaş göstereyim ben size. Zaten kolay. Ama çok bilmediğim için yanlış da göstermek istemiyorum. Umarım doğru gösteririm. Evet, saz yapıyorum. Evet, burası iki kere.
Doğru mu? <laughs> Doğruysa yazın ya da beğenin diyormuşum. Evet, doğruysa bileyim. Hani yanlış üflediysem onu da bileyim. Hani söyleyince çünkü bakıyorum acaba öyle miydi böyle miydi? Hani kendim de videoyu belki değiştiremem, silip tekrar yükleyemem ama en azından burası böyleymiş diye hani aklımda kalır. Neyse, gösteriyorum. Bakayım sese tekrar. Diye başlıyor. Şöyle. Fa fa mi re mi fa sol. Mi mi re do re mi fa. Re re do si do re mi re do. Do si la. Mi mi re do re mi fa. Re re do si do re mi. Do do si si la do si la diyor. Tekrar ediyor. Bu arada baştaki yerlerde bir işte mi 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 dedim ya da mi mi dedim, yani siz karar verin. Atıyorum bir yerde uzatın. Hani iki tane mi olarak yapın. Bir yerde üç tane mi olarak bölün, çarpma yapın. Şimdi bir de hızlı göstereyim o zaman. Hani o şekilde. Fa fa mi re mi fa sol. Mi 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 re do re mi fa. Re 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 do si do re mi re do do si la. Mi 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 re do re mi fa. Re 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 do si do re mi. Do do si si la do si la. Yani sizin kulağınıza nasıl güzel geliyorsa, ya ben bunu beğenmedim öteki türlü yapacağım da diyebilirsiniz yani. Size bırakıyorum. Burası iki kere dediğim gibi. Ondan sonra söze giriyorum. Şöyle. Burayı çok oturtamadım. Niye olduğunu bilmiyorum ama orada belki notası böyle olmayabilir. Belki öyle bir name yaptı Emrah okurken. Ben de onu dinleyip orada mi'ye çıktım. Ama notası nasıl olduğunu bilmiyorum. Diye kalıyor. Sonra ya da si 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 la do si la. Tekrar bakayım. Zaten iki kere.
Evet böyle. Si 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 la do si la. Evet, solfejini yapmadım. Dur yapayım. Nereden başlayayım? La do do. La do do si do si la. Bu arada arkadaşlar Kürdiydi bu, biliyorsunuz. Yani si'lerimiz, fa'larımız hep böyle dört kapalı. Tekrar alıyorum. La do do si do si la. La re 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 mi re do si re diye okuyor. Benim kulağımda öyle kalmış. Tekrar la do do si si. Ne? La do do si do si la. La re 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 mi re do si re. Rem pam pam pam. Şurada kaldım. Re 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 mi re do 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 re do si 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 la do si la. Tekrar. Re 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 mi re do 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 re do si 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 la do si la diyor. O başta yaptım. Araname dedim yani. Oraya dönüyor tekrar. Sensiz ben nefes alamam orası işte. Tekrar göstermeme gerek var mı? Tabii ben arada şimdi siz beni rahat bıraktığınız zaman derken yani üstünüze almayın. <laughs> Hani şuraya notaya bakmadığım zaman kendi kulağımdaki şeyi böyle kendi kendime bir şeyler yapıyorum. Ama ne yaptığımı belki üflerken görüyor olabilirsiniz. O yüzden de faydası oluyordur yine. Ama aşağıya böyle çok kolay ve hani kısa şekilde yazıyorum. Böyle bu şekilde böyle çarpmalar yazmıyorum. Zaten biliyorsunuz. Tekrar aranameyi yapayım olmazsa. Nakaratı.
Fa fa mi re mi fa sol mi mi re do re mi fa re re do si do re mi re do do si la mi mi re do re mi fa re re do si do re mi do do si si la do si la. Burası yine iki kere. Fa fa mi re mi fa sol mi mi re do re mi fa re re do si do re mi re do do si la mi mi re do re mi fa re re do si do re mi do do si si la do si la diye bitiyordur değil mi? <laughs> Sanırım başka bir melodi yok bu şarkıda. Hepsini baştan sona dinlemedim bile. O yüzden ben bu şekilde anladım. Bu şekilde gösteriyorum. Çalacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Dün akşam programda davul çaldığım için parmağım çok şiş ya. Onu bile vururken, şimdi üflerken de acıdı yine. Buz koymuştum ama acıyor parmağım. O yüzden çalmaya çalıştım elimden geldiğince. Hemen yükleyeceğim. Sizler de üfleyin bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Ya yeter ki üfleyin. Biliyorum hani neyle tasavvuf musikisi olur. Evet. Ama bunu da bir melodi olarak üfleyebilirsiniz. Yani bunun için böyle bir ton yazmaya, işte kızmaya falan gerek yok. Hocam arabesk işte gösterdi. Niye göster? Yani sen istemiyorsan açıp izlemeyebilirsin mesela. Ben zorla sana aç izle demiyorum ki. Niye hakaret, küfür, neden yani? Neyse, eden kendine ediyor sonuçta. O yüzden ben de pek takmıyorum. İsteyen arkadaşlarımız vardı. Onların gönlü hoş olsun yeter. O yüzden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.